Hamas ve elektron dinamikleri. Cuma gününü cumartesine bağlayan gece bizim için alevli gündem maddesi Türkiye'nin Suriye'ye yönelik askeri müdahalesiydi. Sınırlarımızdan elini kolunu sallayarak rahatça ülkeye girebilen, Kayseri'den Ankara'ya bomba yüklü araçlarla seyahat edebilen, terörü kaynağında kurutmak için yapıldığı söylenen harekatın ve CENTCOM'un atıp sonra da sildiği tweet'in peşinde saatler akıp gitti. Ülkenin temel sorunlarını çözemeyen ve benzeri şeyleri kırk yıldır yaşayan siyaset kurumunun kurbanları olarak geceyi sonlandırdık. Cumartesi sabahı ise bu kez başka bir tabloya uyandık. Hamas, bölgeyi hoyratlığıyla zehirleyen İsrail'e karşı topyekün bir saldırı başlatmıştı. Beklenmedik ve şaşırtıcı Aksa Tufanı saldırısı masum sivilleri de hedef alarak dünyanın vicdanını da sarstı. Masum insanların hafızalara kazınan dehşet verici görüntüleriyle gün başladı. Hukuk düzenini zehirleme peşinde gemi azıya aldığı için taviz vermeyen azimli bir muhalefet tarafından çembere alınmış olan İsrail Başbakanı Netanyahu, Hamas'a savaş ilan ederek iç siyasette daha rahat bir nefes alacak gibi. Tabii onun alacağı nefesin bedelini bir daha nefes alamayacak olan binlerce insan ödeyecek. Dünya depremli bir coğrafyaya döndü. Rusya'dan Ukrayna'ya, Trump'ın başkanlık kovaladığı Amerika'dan Kafkaslara kadar sallanıp duruyoruz. Her yerde bölgesel savaşlar mantar gibi bitiyor. Çatışma, kan ve gözyaşı sahneden inmez oldu. Hala temiz suya ulaşamayan bir milyar insan var. Küresel gelir dağılımındaki adaletsizlik ise vicdanların iptal edilmiş olduğunu söylüyor. Dünyanın bu hale gelmesinde siyasetin ve siyasetçinin payı nedir? Örneğin Hamas bir siyasi parti. Siyaseti Gazze halkına mutluluk getirebilecek mi, yoksa İsrail'e yönelik haklı bir öfke patlamasını kendi siyasal ikbali için manipüle mi etti? Ya Netanyahu, onun sertlik politikası İsrail'in mutluluğunu mu arttıracak, İsrailliler daha mutlu mu olacak, yoksa bitmeyen bir savaşın gölgesi altında mı yaşayacak? Herhalde bu kadar çok kötü yöneticinin bir arada dünya siyasetinin sahnesine çıktığı bir dönem fazla değildir. Seçim kazanmayı becerebilen ama devletlerini yönetemeyen, halkına mutluluk getiremeyen bir siyasetçi kalabalığı var şu anda dünyada. Bu tür insanların sayısının bu kadar çok artması toplumların taleplerinin de bu yönde olduğunu söylüyor. Üretim biçimlerinin değişmesi dünyada yeni gelişmelerden korkan bir kalabalık yarattı. Neredeyse her ülkede var bu insanlar. Galiba korkularını bir öfkenin arkasına saklamaya çalışıyorlar. Bu öfkeyi sahiplenen, bağırıp çağıran, savaşan insanları yönetici olarak seçiyorlar. Korkularının çaresini mutlulukta, refahta değil, öfkede arıyorlar. Öfke ve korku dolu bu çağda bölgesel savaşlar teknolojik çağ yangını nedeniyle boyatan paylaşım kavgaları aynı zamanda. Belki de insanlık öncekiler gibi dünya savaşı yaşamadan ulus devletlerin aralarındaki paylaşım kavgalarının şahidi oluyor.
Paylaşımı barışta aramayan, savaştan nasiplenen siyasetçiler de bu kavgaları kızıştırıyor. Onun için her sabah büyük bir ıstırapla uyanıyoruz. Sanayi devrimi de böyle bir dünyaya şahit olmuştu. Ancak daha sonrası bir ferahlık yarattı. Dilerim yirmi birinci yüzyıl çalkantısı da siyaset başta olmak üzere tüm kurumlarını yineleyerek hızlıca biter ve bereketini de sunar. Siyasetin denetimindeki yeryüzü enseyi cidden karartmakta. Allah'tan insanlığın sağlıklı uzun yürüyüşünü sağlayan bilim var. İnsanlığın evren üzerindeki hakimiyetinin hangi düzeye geldiğini anlatan bilim dalı da bence fizik. Her yıl fizik Nobel'lerine dikkat kesilmek bir anlamda insanlığın evren üzerindeki bilgi birikiminin geldiği noktayı anlamaya yarıyor. Bir yandan Hamas'ın dünkü saldırısındaki kan dondurucu sahneler yeniden ekranlarda dönüyordu. Diğer yandan da Gazze'nin elektriğini ve suyunu sağlayan İsrail'in elektriği kestiği söyleniyordu. Bilim, elektronların dünyasını inceleyecek aydınlık pencereler açsın, siyaset insanları öldürüp yaşayanları da elektriksiz bıraksın, bilimle siyasetten biri sonunda galip gelip yirmi birinci yüzyıla gerçek rengini verecek. Ben elbette bilimin kazanmasından yanayım ama siyasetin kazanmasını isteyenlerin ne kadar kalabalık olduğunu da biliyorum.